İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Ee, tercih havası başladı ama böyle bir yılgınlık da var. Ee, herkes de sanki istediğim bölüm gelmedi ya bu sene modu var çok fazla gördüğüm kadarıyla. Ee, ama e, bilinçli sorular var. O yüzden e, iyi gittiğini düşünüyorum tercih sürecinin. Önümüzdeki haftadan itibaren daha da e, temponun yükseleceğine inanıyorum. Biz de bu ekrandan her gün sizlere merak ettiğiniz tüm soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz. Bugün hemşirelik ve biraz sağlık bölümleri konuşacağız. Yanında çok kıymetli isimler var. Sayın Profesör Doktor Aytolan Yıldırım, İstanbul Atlas Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
kırk yıllık bir eğitimci bu alanda, duayen isim.
Estağfurullah.
Çok da popüler, çok da sorun var. Ayağınıza sağlık. Diğer ismi yakinen tanıyorsunuz. Her tercih döneminde bizim yanımızda olur, destek verir, soruları bıkmadan cevaplandırır. <laughs> Eğitim danışmanı İlhan Sevin. Hoş geldin İlhan.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Alev.
Ee, soru, ilk ben şeylerle başlamak istiyorum hemen. Ara vermeden sorulara. Ee, açıklandı artık sayılar. Ne kadar insanın e, şu anda yarışta olduğunu biliyoruz.
Evet.
İlk onları söyleyelim, onlarla başlayalım. Sonra hemşireliğe geçelim.
Ee, yani iki milyon e, dört yüz bin civarında aday e, Y K S'ye katıldı. E, tabii e, yirmi sekiz Temmuz'da sonuçların açıklanması birlikte bir değerlendirme raporu yayımlanacak.
Hı hı.
Şimdi tabii başvuru sayısı oldukça yüksek. Ancak tabii e, bu pandemi sürecinden sonra e, T Y T, A Y T ayrı ayrı ne kadar kişi katıldı? Burası da çok önemli e, tabii ki ama kabaca söylersek yani yüzde onluk bir dilim arasında aslında yarış geçiyor.
Hı hı.
Yani yedi yüz bin civarında bir lise son öğrencisi sınava katılıyor.
Hı hı.
Onun dışında tabii kıdem almak için, açık öğretim okumak için, ne bileyim çeşitli sebeplerle üniversiteye giren e, aday sayısı çok fazla. Bu, bu yılda yine aynısı gerçekleşecektir. E, senin de belirttiğin gibi e, tabii pandemi süreciyle birlikte e, yani bir takım sorunlar da yaşandı. Hazırlık süreciyle ilgili, sınavla ilgili.
Biraz yılgınlık görüyorum. Sen görüyor musun onu?
Evet.
Yani adaylar böyle tercih moduna girdiler ama hala bir pandemi modu da var.
Evet.
Ve bir türlü tam o gaz e, giremediler sanki.
Ya tabii ki moral motivasyon olarak etkiledi onları.
Hı hı.
Şimdi sınavı iyi geçenler e, bile hani acaba sıralamam ne gelir? Çünkü bir yığılma da bekleniyor. Bu yıl T Y T'de Türkçe testi e, belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Zordu.
Evet, yani e, okuduğunu anlayamadıklarını söylediler.
Zordu. Hı.
İşte yeni nesil dışında bir e, soru formatıyla öğrencilerin karşısına çıktı. Yani bu yılın belirleyici testi T Y T'de Türkçe gibi gözüküyor.
Türkçe.
L G S'de matematik nasıl belirleyiciyse Türkçe gözüküyor.
Edebiyat sosyalin kolay olması, e, tabii sınavın bir takım zafiyetleri de söz konusu. E, sayısal,
Vallahi sayısalcılar bu yıl isterlerse her şeyi tercih edebilirler gibi bir sonuç çıkacak sanki, değil mi?
yani evet, yani şu çok önemli Alev, yani sınav mesela L G, Y G S e, ve L Y S sınavı aslında uzun yıllardır tam aradığımız bir sınavdı. Ama maalesef T Y T, A Y T'nin zaafları çok fazla. Yani bunlardan bir tanesi, örneğin Türkçe veya matematikten T Y T'de sıfır nokta beşi geçtiğiniz zaman ikinci oturum A Y T'de tek testten sayısal öğrenci matematikten yine sıfır nokta beş neti geçtiğim zaman puanım hesaplanıyor.
Puanım oluşuyor. Hı hı.
Şimdi böyle olunca diyelim sayısalcıyım ben, T Y T'ye girdim, yaptım, ikinci kısımda matematik feni çözdüm. Hiç edebiyat sosyale dokunmasam bile benim eşit ağırlık puanımın çok iyi, çok iyi gelebilir. Yani hukuka da yerleşebilirim. Sistem buna müsait.
Evet. Bir eşitsizlik var.
Yani
Yani şöyle en fazla e, hasar alanlar sözelciler <laughs> zaten.
evet, evet.
Hep öyle oldu. E, sayısalcılar en avantajlı gibi gözüküyor şu an.
Ya bu yıl e, edebiyat sosyalin kolay olması, yani aslında belirleyici test e, sadece Türkçe olmamalı. Yani ilk iki test, üç test olmalı ki ona göre sınav daha seçici olsun.
İki test en azından, değil mi?
Ama edebiyat sosyalin kolay olmasıyla şimdi sayısal o alana çok rahatlıkla girebilecekler. Hukuk, iyi üniversitelerin işletme iktisatlarına bu yıl daha çok sayısal adayın girmesi bekleniyor mesela.
Bekleniyor.
Evet, maalesef öyle bir durum oldu.
Evet. Sıralamalar bakalım nasıl gelecek? Heyecanla bekliyoruz yirmi sekizinde.
Evet, yirmi sekizinde zaten yine evet.
Ona göre değerlendireceğiz. Şimdi en popüler alanlardan bize herhalde on sorudan yani yedisi hemşirelik hocam.
Ne güzel.
İnanılmaz popüler oldu hemşirelik.
Ne güzel.
Tabii pandemi süreci de etkiledi bunu.
Tabii kesinlikle.
Ee, şimdi hemşirelikle ilgili öncelikle tabii ki bu hayat etkileyen mesleklerden.
Yaşamsal önem.
Ben hani sadece sıralama tutup tercih edilecek mesleklerden olmadığını düşünüyorum.
Doğru.
Hani biraz bize şimdi kırk yıldır da siz insan yetiştiriyorsunuz, bu alanda gerçekten hani belirleyicilerdensiniz.
Estağfurullah.
Kimler tercih etsin konusunu çok önemli buluyorum.
Kesinlikle.
Kimler tercih etsin hemşireliği?
Ee, şimdi Alev Hanım şöyle, insan sağlığıyla ilgili mesleklerden bir tanesi sizin de söylediğiniz gibi en bilinen isim olarak, meslek olarak en çok bilinen ama içerik olarak yani mesleğin genel doğası anlamında çok fazla da bilinmeyen bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ama özünde doğrudan doğruya insan ilişkilerine odaklı olduğu için biraz insanlarla birlikte olmayı, onların sorunlarını, onların dertlerini paylaşmayı, çözmek için istekli olmayı gerektiriyor. Yani insanla bir arada olmaktan bir kere hoşlanıyor olmaları gerekiyor.
Evet.
Yani insan, yani insanı sevmek ve insanlarla bir...
İnsan sevmezseniz yapılmaz bu iş.
Zaten e, genelde e, diyelim ki sosyal yapılarına baktığımız zaman daha fazla insan ilişkileri ve sosyal ilişkiler içinde olan insanlar, o insanları yönetmek, insanlarla onların dertlerini paylaşmak gibi böyle bir isteği olan, ilgisi olan kişilerin biraz daha e, seçime yakın olduklarını düşünüyoruz. Yani ama daha fazla diğer metalarla uğraşmayı, işte dediğiniz gibi oturup bilgisayarla vakit geçirmeyi, yani insanlarla bir arada oldukları zaman çok fazla e, mutlu olmayan kişilerin tercih edeceği bir şey değil.
Edeceği değil.
Ama artı Sadece sağlıklı insan değil, doğru, sağlıklı insanın sağlığını geliştirmek anlamında da önemli sorumlulukları var ama aynı zamanda problemli insanlarla uğraşacaklar, sağlık sorunları olan insanlarla uğraşacaklar.
Hı hı.
Do- Dert dinlemeyi, dert çözmeyi de bileceksiniz ve bu anlamda biraz e, istekliliğin olması lazım ve özelliğin olması gerekiyor tabii.
Dert dinlemeyi de seveceksiniz. Evet. En hayati konu.
Tabii ki.
Değil mi İlhan?
Yaşamsal önemli bir konu.
Tabii ki.
Yıllardır biz söyleriz.
Evet.
Sağlık bölümlerinde istemeden mümkün değil. Ama şu e, da bir gerçek, iş garantili diye hocam e, aileler de zorluyor.
Hı hı. Tercih.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle öyle. Yani özellikle pandemi sürecinde e, bunu daha iyi anladık.
Hı hı.
E, hemşirelik, yani teknikerlikler bile, anestezi teknikerliği, tıbbi laboratuvar gibi bölümler zaten tıp, diş hekimliği, eczacılık, sağlık programları her zaman revaçtaydı ve iş bulma şansı çok e, yüksek.
Hı hı.
Hem kamuda özel
Hala da yüksek. Hocaya soracağım şimdi
Tabii tabii tabii.
hastaneler açılıyor. Tabii hatta e, Türkiye son zamanlarda yurt dışından da gelip e, Türkiye tedavi olmak isteyen e,
hemşireliği. Hı hı.
Çok hasta tabii.
yabancı e, vatandaşlar da oluyor. Ve onlar da geldikleri zaman bir turizm, e, sağlık turizmi de başlamış oldu. O yüzden kesinlikle öneririm ben hemşirelik bölümü ve sağlık bölümü.
Evet. Ama istiyorsanız.
Tabii ki
Tabii.
Hani aileniz zorluyor
tutku.
İlginiz var.
diye sakın sakın
Değil, değil, değil.
Tabii tabii tabii.
mutsuzluk gelir. Hocam e, peki dört yıl sonra işsiz hemşire ihtimal var mı? Yani çok mu hemşire yetiştiriyoruz ya da sayılar nasıl?
Ee, şöyle e, Alev Hanım, hem ülkemizde hem dünyada ciddi anlamda bir hemşire açığından her zaman söz ediliyor.
Hmm.
Ee, daha önce de rakamları vermiştim. Şu anda işte yirmi sekiz milyona yakın dünyada hemşire var ama bunların büyük bir kısmı e, gelişmiş olan ülkelerde hala altı buçuk milyona yakın bir dünyada hemşire açığı var ve bunun kapatılması, tabii kapatılması gerektiği düşünülüyor.
Çok yüksek aslında baktığınızda. Hı.
Ülkemiz için de aynı şey söz konusu, hala hedeflenen, nüfus başına düşen oran anlamında hedeflenen rakama ulaşılmış değil. Yani sanıyorum bütün meslekler içerisinde iş bulma kaygısının en az olduğu mesleklerden biri diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü çalışma alanıyla ilgili olanakları da çok geniş. Yani sadece hastaneler olarak da düşünebilirim. Her tarafta, hastanede, okulda, iş yerinde, işte huzur evinde, kreşte ve benzeri. Eğitici, yönetici, araştırıcı ve uygulayıcı.
Ama artık geleceğin dünyasında hani bir formasyon edindim, hayat boyu ben o diplomayı aldım, hayat boyu bu bana yeter yok.
Evet, kesinlikle böyle. O diploma yetmiyor. Hayır.
Hemşirelikte de yok artık.
Yok, hiçbir zaman.
Bütün programlarda yani
Yok, hiçbir zaman yok.
Tüm programlarda yok.
e, Erasmus yapmayan, e, birden fazla yabancı dil öğrenmeyen,
Tabii.
Hı hı.
e, girişimcilik anlamında bir takım aktivitelere katılmayan, e, ondan sonra ne bileyim yani e, bunun dışında tabii kendisine bir anlamda e, ne bileyim, çok kitap okumak gerekiyor,
Kesinlikle, kesinlikle. Kendini geliştirmeyen.
Evet.
ne bileyim e, proje üretmek gerekiyor. Bu anlamda bunları yapmadıktan sonra üniversite diplomasının tabii
Yetkinlikleri kazanamazsanız hani
Tabii.
bir önemi yok.
e, gerçekten iş garantili e, tabiri yanlış oluyor.
Düşünemez.
İş imkanı çok ama siz iyi, iyi değilseniz iş yok.
Tabii. Tabii, tabii.
Evet, diploma bir kapı açar sadece, anahtar.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Ama o kapının ne kadar açılacağını, nerelere açılacağını siz belirliyorsunuz.
Belirli.
O yüzden kişiye çok iş düşüyor.
Peki sayılar nasıl? Kontenjanlar falan çok mu? Hani çok hemşire alıyor muyuz?
Şimdi tabii evet, ya hemşirelik bölümüyle ilgili zaten e, birçok üniversitede var. E, bununla ilgili zaten tematik üniversiteler de açıldı. Yani Sağlık Bilimleri Üniversitesi gibi üniversiteler de var.
Evet.
Vakıf üniversitelerinde var.
Mesela Atlas Üniversitesi de şey alıyor bu sene daha, daha yoğun sağlıkla ilgili alıyor.
Evet. Tabii, tabii, evet. Tabii. Ya herhalde bu pandemiden dolayı özellikle sağlık programlarında e, ki kılavuz açıklandığı zaman daha net kazanacaktır. E, ben artış bekliyorum açıkçası. Hem çok talep var hem de yeni hastaneler açıldı.
Kontenjanlarda. Geçen yıla göre.
Tabii geçen yıla göre.
Hı hı.
Bir de şu söz konusu, yüz seksen barajı yüz yetmişe düşürüldü. Yaklaşık iki yüz altı bin adayın da e, lisans programlarına, tabii lisans
Şey, tercih yapma şansı oldu.
Tabii, tabii, tabii.
programlarına yerleşme şansı arttı. Yani bu yıl aslında bir kriz vardı ama fırsatlara yılı. Bir de O B P, Ortaöğretim Başarı Puanı da önem kazandı. Çünkü e, belli puan aralıklarına yığılmalar bekleniyor.
Hı hı.
Çünkü A Y T, yani özellikle T Y T matematik, A Y T matematik genelde beklenen üzerine yapıldı.
Hı.
Edebiyat sosyal testi beklenen üzerine yapıldı. Ortalamalar arttıkça bu kez O B P de devreye girecek. Yani Türkçenin yanında ortaöğretim başarı puanı da devreye girmiş olacak, etki olacak.
Etkili olacak.
Yani bir puan bile çok önem kazandı diyebiliriz bu, bu yıl.
Evet. Yani yarış biraz belli alan aralıklarda daha zor olacak.
Evet.
O yüzden daha akıllı davranmak gerekecek.
Evet. Ama kontenjanlar da çok.
Onların hepsini biz yığılmaları, hepsini paylaşacağız burada.
Evet. Yani bu sistemde zaten açıkta kalmak istemeyen bir aday e, lisans olsun, ön lisans olsun bir programa zaten yerleşir. Ama önemli olan e, bizim hedeflediğimiz, arzuladığımız kariyer planlaması için o kilometre taşını döşeceğimiz e, program çok önemli. Yani on yıl sonra ne yapacağım, yirmi yıl sonra ne yapacağım? Bu soruya cevap verip ona göre adım atmak gerekiyor.
Evet.
Burası önemli.
Çok doğru. Evet. Şimdi e, hemşirelikte dedik ki iş olanağı çok. Ben bu sene sağlıkla ilgili yayınlarımızda şunu söylüyorum. Ha, biz sekiz yıl önce yapmışız sağlıkta iş fırsatlarını, arkadaşlarımızın önüne getirmişiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat şimdi bu yıl şunu ekledik hocam, çok da önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sağlıkta okuyacak tüm arkadaşlarımız tüm dünyada çalışacak gibi düşünsünler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü Avrupa'da da gördük ki pandemi sürecinde Avrupa'da da çok ciddi bir sağlık çalışanı ihtiyacı var.
Evet.
E bizim kapımızın dibi baktığınızda.
Hı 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 hı.
Oraya gittiğinizde bakıyorsunuz hep Filipinliler çalışıyor.
Tabii tabii. Hintliler.
Dünyanın öbür ucundan gelip Avrupa'da çalışıyorlar.
Evet, evet.
Aslında Türkiye için de hani bu alanda okuyacak arkadaşlarım için de fırsat var.
Kesinlikle.
Hani onu dillendirmek istiyorum. Sizin yorumunuzu merak ediyorum. İkincisi de bu alanlarda uygulama konusu çok önemli.
Hı hı hı.
Ee, hani bununla ilgili siz neler yapıyorsunuz? Ee, ya da uygulaması olmayan bir yerde okunur mu bu bölüm?
Kesinlikle değil tabii.
Hı.
Yani meslek, sağlık meslekleri uygulamalı bir meslek. Üstelik insan sağlığı ile ilgili mesleklerin çok daha özenli bir uygulama deneyimi yaşamaları gerekiyor. Tabii ki bu eğitimlerin kuramsal ve uygulamalı bölümlerinde Öncelikle bir laboratuvar uygulamaları var. Yani gelişmiş laboratuvar teknolojisi içerisinde neredeyse insan modeline yakın bir model üstünde uygulamalarınızı bir kere orada deneyimliyorsunuz. Yani Ki, ki hayır gitmiyorsunuz.
Önce gerçek insana gitmiyoruz yani direkt.
Bir, birçok teknik becerileri orada bir kere deneyimliyorsunuz. Ondan sonra yine tabii ki öğretim üyelerinizin rehberliğinde uygun ilkeler bağlamında hastaya dokunuyorsunuz ve yaklaşıyorsunuz. Şimdi tabii ki biraz önce söylediğiniz şey hani göç olayı dünyada çok önemli.
Hı hı.
Daha önce de hani ilettik, yani dünyada sekiz hemşireden biri kendi doğduğu ve okuduğu ülkede değil. Yani bu serbest bir dolaşım.
Çok önemli bir sayı bu.
Evet.
sekiz hemşireden biri doğduğu yerde çalışmıyor arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Aslında o kadar global bir iş.
Kesinlikle ve şu anda Türkiye'de çok gözde bu anlamda, biliyor musunuz?
Hı hı.
Batılı ülkelerin çok gözünü diktiği ülkelerden bir tanesi. Neden biliyorum? Çünkü geçen yıllar özellikle özel sektörler işte bu transferi sağlamak için okullara gelip bizim dördüncü sınıf öğrencilerimizi işte batıya yönlendirmek anlamında bir takım teklifler getiriyorlardı. İşte çok da güzel anlatarak, özendirici şeylerle, ama yapılacak tek şey öncelikli olarak bir dil.
Hı hı.
Yani o dili tamamlamadan böyle bir uygulamanın içine giremezlerdi.
Hı hı. Mümkün değil tabii.
Tabii şöyle bir şey, tabii kültürler arası farklılıklar da var. Yani sonuçta e, bakım verdiğiniz, e, uğraştığınız o insanın e, kültürel özelliklerini de tanımanız gerekiyor. E, Batı'da çok özen, özen gösteriliyor buna. Yani gelişmiş ülkeler öyle.
Hı hı.
E, o dinsel ritüeline bile saygı göstermeniz gerekiyor. Ne bileyim, örneğin bakım verdiğiniz bir hastanın e, yüzüne müdahale edeceksiniz ama bazıları için o sakal onlar için çok kutsaldır ve dokunamıyorsunuz örneğin.
Evet.
Yani bir de bu anlamda yetişmeleri de gerekiyor.
Aslında sosyal ve kültürel anlamda da geliştirmen gerekiyor kendini.
Kesinlikle, kesinlikle. O, o, o bölgenin bütün kültürel ve sosyal özelliklerini de tanımak gerekiyor.
Hı hı.
Bu anlamda bir dünya mesleği gibi bir meslek haline dönüşmüş durumda yani hemşirelik.
Evet. Çok e, hayati sevgili arkadaşlar. Yani dil çok önemli. Onun altını özellikle çiziyorum. Dil çok önemli.
Evet, ama bu arada biraz önce işte hocamızın da belirttiği gibi yani Türkiye'deki ihtiyaç için de iyi bir planlama var.
Hı hı.
Yani hemşire insan gücü planlaması anlamında iki bin yirmi dörtte hedeflenen bir sayı var ve özellikle yükseköğretim kurumlarında da kontenjanlar bu hedefe göre belirleniyor. E, YÖK'ün geçen seneki belirlediği rakam şuydu, yani yetmiş bir bin hemşirelik öğrencisinin yükseköğretim kurumlarında okuduğunu biliyorduk.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunun iki bin yirmi dörtte hedeflenen sayıya ulaşacağı. Tabi bu arada emeklilikler var biliyorsunuz. İşte diplomayı E şöyle, şöyle üç yüz yirmi dört binlik bir sayıya ulaşmaya çalışıyorlar.
Kaç o sayı hocam? Hedeflenen sayı? Oo, epey bir yol var yani aslında.
Yani Türkiye için şu anda tabii epey bir yol var.
Hı hı.
Ama bu arada tabii yine eksiklikler olacak. Şöyle söylüyor zaten Dünya Sağlık Örgütü de, yine en azından yüzde on on iki oranında bir artışla mutlaka hani gitmeli kontenjanlar diye.
Hı.
Ülkelere de önerisi bu. Tabii yine ülkelerin ihtiyacına göre de bu sayı değişebiliyor.
Değişebiliyor.
Evet.
Ama global bir iş.
Evet.
Ee, şimdi en çok sorulan soruyu soracağım.
Evet.
Şu anda hemşireliğe giremiyorsam bir başka bölüme gireyim de yatay ya da dikey geçişle oralara geçeyim.
Evet.
Çok fazla var.
Evet.
Hı hı.
Ee, sağlık ön lisans programlarından geçişler de var.
Hı hı hı.
Üniversiteler bunu belirliyor.
Evet.
Tekniker
Şu
Evet.
bölümler.
geçişleri bize bir anlatır mısın İlhan?
Evet, şimdi e, geçişler bir e, ön lisanstan lisansa geçişler söz konusu.
Hı hı.
E, örneğin diyelim hemşire olmak istiyorsunuz ama e, lisans programına yerleşemediniz ama sağlık programlarıyla ilgili bu zaten D G S kılavuzunda her yıl yayınlanıyor. Örneğin e, anestezi teknikerleri değil mi?
Fizyoterapi mesela,
İki yıllık.
Tekniker, röntgen
anestezi.
Evet.
Hı hı.
teknikerleri, evet yani.
Bu bölümlerden dikey geçiş sınavına katıldığınız zaman belli bir puan aldığınız zaman zaten tercih yapıyorsunuz. Aynen Y K S gibi dört yıllık hemşirelik programlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi e, herhangi bir programa yerleştiğiniz lisans, tabii sayısal puan türüyle alıyor e, hemşirelikler, sağlık e, programları
Hı hı.
Aynen.
genel itibariyle. E, yerleştiniz ancak bir yıl, iki yıl okudunuz, ara sınıflardan bir tanesindesiniz. E, taban puanınız, merkezi yerleştirme puanınız yani Y K S puanınız, sayısal puanınız eğer e, tutuyorsa, e, taban puan eşit veya üstündeyse sizin puanınız o programın, oraya yine evet merkezi yatay geçiş yapabiliyorsunuz.
O zaman geçebiliyorsun.
Bu bütün programlar için aslında geçerli.
Evet.
Yani bu anlamda önünüz açık. Yani diyelim gittiniz e, fizyoterapi bölümüne, e, bir yıl sonra iki yıl sonra bana göre değil dediniz.
Hı hı. Hı hı.
E, sizin sınava girdiğiniz yıl e, sayısal puanınız tabii tutuyorsa, evet aynen öyle tercih ediyorsunuz ya da üst üzerindeyse orayı tercih edebiliyorsunuz ve merkezi e, puanınızla yatay geçiş yapma hakkınız oluyor.
Hemşirelik sıralamasını tutuyorsa tercih edebiliyorsun. Aha. Oluyor.
Böyle bir imkana söz konusu.
Ee, YÖK'ün bu, bu çalışması, yani bu esnekliği zaten yani yeni nesle de uyan bu. Ee, çok olumlu bir şey.
Kesinlikle öyle.
Ee, ama ben şu uyarıyı da yapayım arkadaşlarıma. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir bölüme girdim, bir başka bölüme girmek için girmek de tehlikelidir.
Evet, tabii.
Aman. Yani dikey geçiş sınavı bir kere zordur. İkincisi kontenjan sınırı var.
Tabii tabii kolay değil. Tabii.
Evet.
Üniversiteler bir kontenjan belirliyorlar.
Tabii.
Hı hı.
Yani şu çok tehlikeli hocam. Onu çok yaşıyoruz biz adalette biliyorsun. Hukuka gitmek için hukuka yetmediği zaman adalete yerleşeyim.
Hı hı. Bir basamak olarak kullan.
Oradan dikey geçişle geçeyim de planlar.
Ben okudum. Çok zor sınav.
Ha.
Mümkün değil yani, çok az sayıda aday geçiyor.
<laughs> Adalet.
Orada kalacağınız yerde mutlu olmanız lazım. Mesela fizyoterapiden hemşireliğe geçiş var. Ama fizyo geçemedim dikey geçiş sınavına, ya fizyoterapide de mutlu oluyor olmam lazım.
Tabii.
Tabii ki aynen öyle.
Değil mi? Yoksa so- şey olur, hayat zulüm olur.
Evet, yani öncelikli olarak tercih ettikleri mesleklerin içinde devam etmeleri tabii ki önerilebilir.
Evet.
Ama bir de biliyorsunuz çift ana dallar var. Yani bazı programlarda hem beslenme diyetetik hem hemşirelik okuyabiliyor ya da hem fizyoterapi hem hemşirelik de okuyabiliyor.
Hı hı.
Bu tabii ki üniversitelerin kendi programları içerisinde yeni kurulan bir üniversite.
Siz şimdi tabii yeni kurulan bir üniversitesiniz. Bu yıl ilk defa alacaksınız öğrenci.
Evet.
Bu tür geçişler çalıştınız mı hocam?
Sağlanacak büyük bir ihtimalle.
Var mı?
Evet, onlar da Çalışılıyor.
Hı hı.
E, henüz puanlarımız tam net belli değil. Gelen kontenjanlar bağlamında yani en iyi şekilde en üst olanakları sağlamaya çalışacağız öğrencilerimize.
Hı hı.
Hem eğitim öğretim anlamında hem de bu fırsatlar anlamında.
Ee, peki İlhan şey evet. soracağım. Ee, şimdi arkadaşlarım e, yani hem, hemşirelik mi ebelik mi sorusu sona saklıyorum. Az sonra. Ee, şimdi arkadaşlarımın ilgisini sen nasıl görüyorsun sağlık alanlarına bu yıl?
Evet.
Sen, sen şimdi çok sayıda öğrenciyle irtibattasın.
Şimdi evet evet.
Biz de öyle. Bize çok geliyor soru.
Yani e, sağlık programlarına ilgi son yıllarda özellikle arttı.
Hı hı.
Özellikle iş bulma kaygısı da arttığı için gençlerde.
Hı hı.
E, genç işsizlik rakamlarının yükselmesiyle birlikte e, yani mezun olayım, iş bulayım e, anlayışı önem kazandı. E, böyle olunca da e, zaten birçok üniversitede bunun farkına vardı.
Hı hı.
E, açıldığı zaman eğer imkanları varsa, YÖK'ün standartlarına uyuyorsa direkt sağlık programları açılıyor. Yani dikkat ederseniz birçok üniversitede tabii bunun şartları hocam daha iyi bilir.
Hı hı.
Çok kolay değil.
Hastanesi olmayan yerde sağlık bölümü okunmaz arkadaşlar.
O, o da önemli. Yani mutlaka anlaşmalı bir hastanenin ya da üniversitenin hastanesinin olmasında fayda var.
Çok önemli. Hı.
Ee, öyle olunca staj imkanları oluyor. İş bulmak daha kolay oluyor.
Evet.
O yüzden eğitimi daha kaliteli, nitelikli oluyor. Ee, ama son yıllarda yani hemşirelik olsun, odyoloji olsun, e, kesinlikle öyle.
Bu yıl da sana çok çok soruluyor.
Yani çok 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 ilgi var. Evet, çok ilgi var.
Yani sıralamalar ne olacak sorusu tabii şu anda müneccimlik, ona cevap veremeyiz ama ilgi çok, onu söyleyebiliriz.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Ee, hocam en çok sorulan soru, hemşireliğe giremezsem ebeliğe gireyim mi? Hemşirelik mi ebelik mi? Onu bize şöyle bir güzelce anlatsanız hocam. Hemşirelikle ebelik nerede ayrılıyor? Birbirlerinin alanlarında çalışabiliyorlar mı?
Tabii. Hı hı hı.
Ee, ve hani ebelik sanki ikinci sınıfmış gibi arkadaşlarım algılıyor ama son yılların en güzel mesleklerinden biri o haline geldi.
Yok değil, değil. Değil, değil. Tabii kesinlikle değil.
Hı hı.
Ebelik de hemşirelik de insan sağlığıyla ilgili mesleklerden tarihsel açıdan en eskiye dayanan ve yani insanın bulunduğu her yerde başla, başlamış olan bir meslek bir kere.
Hı hı.
Arada şöyle bir şey var. Mesela farklı örnekler var Alev Hanım. Mesela eğitimlerinin ortak olduğu bazı örnekler var bazı Batı ülkelerinde.
Hı hı.
Yani normal bir lisans eğitimine devam ediyorlar ve son sınıfta ebelik ve hemşirelik diye ayrılıyor. Ya da bazı modellerde lisansı tamamlanıyor ve e, yüksek lisans düzeyinde, lisansüstü düzeyinde ebelik ayrılıyor.
Hı.
Bir lisansüstü program olarak e, sürdürülebiliyor. Ama bizim ülkemizde lisans düzeyinde ayrılmış durumda. Yani ebelik ve hemşirelik kendi kendi mesleklerini evet kendi başına sürdürmeyi düşündüler.
Lisansta farklı okuyorsun.
Yoksa bu çok tartışıldı. doksanlı yıllarda da tartışıldı. Yani nasıl bir model denensin? Çünkü çok yakın, birbirine çok yakın meslek.
Hı hı. Aynı alanlarda mı çalışıyorlar hocam?
Müfredat şöyle alanları biraz daha sınırlı. Ebeliğin şöyle bir bana göre avantajı, hani dezavantaj olarak düşünmüyorum.
Hı hı.
Daha spesifik bir alanı var Alev Hanım. Yani diyelim ki doğum doğum öncesinden, doğum sırası sonrası ve yeni doğanla evrensel olarak tanımlı bir alanı var. Ama bu alan güzel bir alan çünkü burada derinlemesine kendini var edebilir. Aynı zamanda halk sağlığı hizmetlerinde, anne çocuk sağlığı hizmetleriyle ilgili koruyucu sağlık hizmetlerinde de görev alabiliyorlar.
E, ama spesifik olarak böyle, örneğin klinik alana gittikleri zaman tabii ki ağırlıklı olarak eğitimleri bu bahsettiğim alanlarda olduğu için kadın doğum klinikleri ve çocuk kliniklerine daha fazla istihdam edilebiliyorlar.
Hı.
Ama tabii ki bir yoğun bakım hemşireliği gibi ya da özel alanlardaki hemşirelik gibi uygulamalarına tabii ki biraz daha sınırlı tutuluyor. Yani o, o, o şekilde istihdam edilmiyor.
Tamam. Hemşireler ne zaman uzmanlaşıyor hocam? Okurken, lisansı okurken mi, lisans üstünde mi?
Hemşireler şöyle, lisansüstü, biz, biz de Türkiye'de hemşirelik eğitiminde uzmanlaşma lisansüstü eğitimli oluyor. Lisans programlarını tamamlıyorsunuz. Üniversitelerin işte e, lisansüstü merkezlerinde ilan edilen işte hemşireliğin belli anabilim dalları var. dokuz ayrı anabilim dalında şu anda, hatta alt dallarında lisansüstü eğitimler var. Yüksek lisans ve doktora programınızı ilgi alanınıza göre tabii ki kriterleri de karşılayarak orada programı tamamlayabiliyorsunuz. Ondan sonra Sağlık Bakanlığı size uzman hemşire unvanını veriyor. Bu unvanınızla isterseniz kendi alanınızda, klinik alanda bir uzman hemşire olarak tabii ki daha ileri beceriler ve yeteneklerle görevinizi yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama hayır, ben akademide ilerlemek istiyorum diyorsanız orada da akademik al, o da açık.
Hocalık yolda açık.
Daha sonra doktora ve doçentlik sınavlarıyla işte akademide açılan e, kontenjanlar doğrultusunda evet. öğretim görevliliğine geçiyorsunuz. Öğretim üyeleri gibi e, kariyerinizi yükseltebiliyorsunuz.
Ee, mezun olduğumuzda hemşire mi oluyoruz, pratisyen hemşire mi oluyoruz?
Hemşire. Direkt hemşire unvanı alıyor. Bütün mezunlarımız hemşire unvanı alıyor.
O şey herhalde staj yaparken pratisyen hemşire oluyoruz.
Evet. Bir de e, şey var hocam, e, yüksekokul fakülte. İstiyorsanız hocam siz cevaplayın onu pratisyen.
Tabii
Aha.
O, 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 onda çok soru geliyor.
aslında şöyle, onlar dört yıllık, evet evet.
Tamam, onu da seninle cevaplayalım. Son kaç dakikaya girdik arkadaş?
Peki.
beş dakikaya girdik galiba. dört dakikaya girmişiz.
Aslında onlar da onlar da dört yıllık eğitimler, aslında eğitim farkı daha çok lise, orta öğretim programları ile lisans programları arasında önemli.
Hı.
Yoksa lisans Ee, şimdi evet, e, aslında iki bin yedi yılında tamamıyla lisansa temellendirilmişti.
Hala var mı hocam liseli? Lisans olmadı mı hemşirelik?
Yani e, orta öğretimin üstündeydi e, başlama yaşı.
Hı hı.
Ama bir süre devam etti. beş yıl süreyle meslek liseleri devam etti. iki bin yediden iki bin on ikiye kadar. Sonra isimleri değişti Alev Hanım. Yani hemşire yardımcısı unvanıyla şu anda o programlar devam ediyor.
Hı.
Biraz da arada bir grup, yani hemşire yardımcısı ama hangi rolleri yapacak? Yine lisansiyer hemşirelerin kontrolünde, onların rehberliğinde
Hı.
Bir de hocam şey var, çok özür diliyorum.
uygulamalar yapacaklar.
Hı.
Lisans programlarında yüksekokul hemşirelik var, bir de fakülte hemşirelik var.
Fakülteler var.
Aynısı aslında. Evet.
Evet, aslında program
Mezuniyet diploma aynı.
Aynı. Evet.
Yani yüksek okulda da girseniz, fakültede de okusanız diploma aynı.
diploma aynı ve de
Sizdeki fakülte hocam değil mi mesela?
aynı. Bizde hemşirelik, şey, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin altında hemşirelik bölüm.
Fakülte. Hemşirelik bölümü.
Evet, beş bölümden bir tanesi.
Tamam. Hı hı.
Evet, yüksek okullar ve fakülteler, biz hep şeyi hayal ettik. Ee, işte hemşirelik fakültesi olsun, fakültesi olsun, birçok bölüm bu. Bu bir kariyer gibi yüksek öğretim e, kurumlarında.
Hı hı.
Neden? Yüksek öğretim biraz daha, mesela yüksek okullar daha mesleki nitelikte insan gücü yetiştirirken fakülteler biraz daha üst düzeyde akademik, daha bilimsel donanımlı evet.
Bilim insanı yönü.
bilim insanı yetiştirmeye yönelik bir şey.
Hı.
Ama şu anda programlarımızda e, Müfredat açısından çok önemli bir sorun yok. Her biri de mezun olduğunda hemşire unvanıyla mezun oluyor.
Hemşire oluyor.
Evet.
Tamam. Ee, çok fazla soru var. Mesela ebelikten hemşireliğe geçiş var mı? Ama sıralama tutarsa değil mi İlhan?
Evet, yine esnek yatay geçiş kuralları çerçevesinde <clears throat> eğer puan gittik ebeliğe ya da hemşireliğe gittik. İki program arasında merkezi puanımız tutuyorsa, eşit ya da üstündeyse bizim puanımız ama o yılki değerler önemli. O zaman geçiş yap.
Sınava girdiğiniz yıl.
Tabii sınava girdiğimiz yılki e, veriler önemli.
Geçiyorsa geçebilirsin.
Veriler önemli. Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Tabii bazı fakülteleri hocam da bahsetti. E, yani notlarınız yüksek olduğu zaman çift anadal şansı var. Bölümler arası geçişler de söz konusu. Yani bu anlamda YÖK aslında bayağı bir esnetti bu durumu. Yani böyle kes, keskin duvarlar, kalın duvarlar kalktı artık.
Evet. Yerleşmeyi düşündüğünüz üniversiteyle mutlaka konuşun ama bunlar üniversitenin kararları.
Tabii.
Ee, son sorum ve kapatıyorum. Şimdi hocamlar yeni açtı. Kaç öğrenci alacaksınız hocam?
altmış öğrenci, aşağı yukarı altmış öğrenci hedefleniyor.
Kontenjanlar tam netleşmedi ama altmış öğrenci alacaksınız.
Evet, hemşirelik bölümü için, diğer bölümler için de aşağı yukarı aynen.
Burslu mu hepsi?
Ee, önemli bir kısmı, yani elli biri yüzde elli burslu, dokuzu tam burslu ama onun ötesinde diğer e, teşvikler de olacak tabii yani.
Çoğu.
Bu yıl yüzde yirmi şey.
Ee, şimdi nereye yazacak İlhan?
Ha, evet.
O çok önemli. Yani e, yeni açılan bir üniversite sıralaması yok.
Şimdi, evet.
Sizi bakarken listesine nereye yazacak?
Şimdi yeni açılan bir program ya da yeni açılan bir üniversite ise biz onu nerede görmek istiyorsak oraya yazmamızda fayda var. Ama muhtemelen e, iki vakıf üniversitesi e, ne, hemşirelik programlarının puanları, verileri üç aşağı beş yukarı aynı gelir diye düşünüyorum.
Aynı bölgede, aynı
İstanbul'da aynı bölgedeyse.
Evet, evet, evet.
çevredeyse. Hı hı.
Ya Atlas Üniversitesi nerede bölge olarak hocam? Şu an İstanbul'da.
Şu anda Vadi
Vadi İstanbul'da.
Ya Vadi İstanbul'da mesela diyelim orada yakın bir vakıf üniversitesi hemşirelik programı varsa üç aşağı beş yukarı, yani genelde yakın geliyor.
İstanbul.
Ama bu yıl yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş beş burslu programlar YÖK tarafından kaldırıldı. Sadece yüzde yüz ve yüzde elli programlar ve
Evet, yüzde elli.
Burslular var.
ücretliler
Evet.
Tamam.
söz konusu. Ona göz ardı etmemek gerekiyor.
Yani istediğin yere
Ama bir de o
İstediğimiz yere, evet.
koyuyorsun, altında kalandan aklın kalmayacak.
Evet.
Bir de uygulama merkezi olup olmadığını, yani bir hastane, yani uygulamalı olup olmadığını herhalde e, tercihler içinde bakmaları gerekiyor.
Yeni açılanı. Evet hocam.
Çok önemli.
Mutlaka e, biz, ben kapatmak zorundayım hemen ama mutlaka üniversiteye gidebiliyorsanız gidin. Siz de herhalde orada bulurlar gelirlerse.
Evet. Bak, tabii tabii bulacaklar tabii.
Tamam.
Onları bekleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hemşireliği bayağı bir anlattık ama daha var konuşacak konu.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yine bekleyeceğiz sizi. Çok sağ olun hocam.
Tamam, sağ olun. Siz de sağ olun.
İlhan görüşürüz. Bol bol ağırlayacağız seni bu sene.
Görüşmek üzere. Evet, evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili arkadaşlar, pazartesi günü bir araya geleceğiz. E, artık böyle tercih moduna giriyoruz yavaş yavaş. Daha fazla tercih konuşmaya başlayacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü aynı saatte buluşalım. Hoşçakalın.